Temim kabilesinin en korkusuz yiğidi. Hz. Ebubekir döneminde dinden dönenlerle yapılan o çetin mücadelelerde öylesine büyük işler başarmıştı ki halife onun için tarihe geçen şu sözü söylemişti. Ka'kâ'nın ordudaki sesi 1000 askere bedeldir. Onun bulunduğu bir ordu asla yenilmez. Sadece bileği değil, sesi de bir silahtı. Savaş meydanında öyle bir nara atardı ki düşman askerlerinin dizlerinin bağı çözülür, kılıç tutan elleri titrerdi. O sadece bir savaşçı değil, yürüyen bir psikolojik harp makinesiydi. Gelelim o büyük imtihana. Kadisiye Savaşı. Yıl 636. İslam ordusu ile devasa Sasani İmparatorluğu karşı karşıya. Sasani komutanı Rüstem'in elinde o günün şartlarında tank sayılan devasa savaş filleri vardı. Müslümanların atları daha önce hiç fil görmedikleri için onların korkusundan ve cüssesinden dehşete düşüp kaçıyordu. İslam ordusu ezilmek üzereydi. Başkomutan Sa'd bin Ebi Vakkas, Halife Hazreti Ömer'den acil yardım istedi. İşte tam bu kırılma anında Suriye cephesinden yardıma kopup gelen Kaka bin Amr sahneye çıktı. Ka'kâ'nın elinde sadece birkaç bin kişilik bir destek kuvvet vardı. Ama o bu birliği tek seferde cepheye sokmadı. Neden mi? Stratejik dehası burada devreye girdi. Askerlerini onar ve yüzer kişilik küçük gruplara böldü. Bir grup ufaktan tedbirlerle savaş alanına giriyor. Düşman tamam destek bu kadar derken arkadan bir grup daha beliriyordu. Gün boyu ufuktan sürekli yeni askerler, yeni sancaklar ve yeni tekbir sesleri geldi. Sasani askerleri dehşete düştü. Eyvah, Araplara ardı arkası kesilmeyen, ucu bucağı olmayan bir ordu geliyor dediler. Ka'kâ 3000 kişiyi düşmanın gözünde 30.000 kişi yapmış, savaşı kılıçtan önce beyinlerde kazanmıştı. Ama asıl sorun hala sahadaydı. Filler. Müslüman atları fillerden korkuyordu. Peki filler neden korkardı? Ka'kâ hemen emri verdi. Ordudaki develerin üzerine siyah çullar örtüldü. Başlarına garip maskeler takıldı. Develer birer canavara benzetildi ve Sasani atlılarının üzerine sürüldü. Bu kez Pers atlıları dehşete düşüp kaçmaya başladı. Sonra asıl hedefi yani filleri gözüne kestirdi. Filleri durdurmanın tek yolu gözleri ve hortumlarıydı. Yanına aldığı küçük bir vurucu timle o devasa beyaz filin yanına sızdı ve mızrağıyla fili gözünden vurdu. Kör olan fil acı içinde geri dönüp kendi ordusunu, kendi askerlerini ezmeye başladı. Sasanilerin en büyük silahı Ka'kâ'nın zekasıyla kendi sonları olmuştu. Dostlar, o gün Sasaniler çöktü. İran'ın kapıları İslam'a sonuna kadar açıldı. Hz. Ka'kâ'nın hikayesi bize şunu öğretiyor. Savaşta sayı üstünlüğü, teknoloji veya filler. Hiçbiri kıvrak bir zekanın ve sarsılmaz bir imanın karşısında duramaz. Bir adam çıkar, koca bir imparatorluğun psikolojisini yerle yeksan eder. Sizce bugün İslam dünyasının en çok eksikliğini hissettiği şey o devasa ordular mı, yoksa Kaka bin Amr gibi tek kişilik ordu olacak dehalar mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Tek tek okuyup cevaplayacağım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.